Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yemin yeni bölümde neler olacak? Hepsi ve daha fazlası analiz videomuzda. Analizimize geçmeden önce Emir Ahmet'in gerçek yüzünü görüp Gülperi'nin masum olduğunu öğrensin, Kadriye hala Gülperi'yi desteklesin diyenler videomuzu beğensin, kanalımıza abone olsun, senaristimize sayımızı gösterelim. Dizimizin yeni bölümünde Emir ve Gülperi arasında sorunlar devam ederken Ahmet bir kez daha Gülperi'yi arayıp yanına çağıracak. Gülperi Ahmet'in yanına gitmek için hazırlanırken Kadriye hala da gizlice Gülperi'yi takip ederek nereye gittiğini öğrenecek. Ahmet ise Gülperi'ye neden konaktan ayrılmadığını soracak. Gülperi de durumu açıklarken lafını bölüp ben hala filan anlamam, konağı hemen terk edeceksin diyerek baskı yapacak. Gülperi tam dışarı çıkarken Kadriye halayla karşılaşacak. Kadriye hala da senin burada ne işin var gelin diyerek Gülperi'yi köşeye sıkıştıracak. Kadriye hala da gibi Emir de Gülperi'nin yine o adamı ziyarete gittiğini öğrenecek. Zor durumda kalan Emir bunu Hasan amcaya anlatacak. Hasan amca da Emir'e akıl vererek Ahmet'in yanına giderek gerçekleri ondan öğrenmesi gerektiğini söyleyecek. Emir de harekete geçerek Ahmet'in yanına gidecek. Emir'i karşısında gören Ahmet telaştan ne yapacağını şaşıracak. Emir Ahmet'e baskı yaparak Gülperi'den uzak durmasını isteyecek. Muhtemelen Ahmet Emir'e yalan söyleyerek Gülperi ile sevgili olduklarını söyleyecek. Öte yandan Kemal Meltem'in adamı Talip'i buldu. Kemal bu adamı yakalayacak. Elimde deliller var, seni hapise göndereceğim diyerek Talip'i korkutacak. Talip korkudan Meltem'in yaptıklarını anlatacak. Ve Kemal istediği kayıtları alacak. Özgürlüğüne bir adım daha yaklaşmış olacak. Kemal bu süreçte Narin'i çok özleyecek. Daha fazlaya dayanamayıp Narin'i görmeye gidecek. Ve yanına sokulup kokusunu içine çekecek. O anda Narin uyanacak ve rüyada olduğunu, hayal gördüğünü sanacak ve seni çok özlüyorum Kemal diyecek. Merak etmeyin arkadaşlar, Kemal'in Meltem'in sonunu getirmeye çok az kaldı diyebilirim. Meltem hak ettiği cezayı çeksin artık diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Peki sen ne düşünüyorsun? Yorumlarını mutlaka yaz, bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.